Kitap yazarken en çok düşündüğün kişi kim? Kim o şanslı adam? Tarkan olurdu. Çağlar Ertuğrul olurdu. Rihanna <laughs> olabilir çünkü hiçbir fikrim yok. Çünkü biraz klasik olacak ama evet aşık oldum. Hem de babamla olan sürecim için yanına da güzel bir gülücük koymuş. Çünkü gerçekten komik bir soru. Merhabalar. D&R'ın yazar sohbetlerinde bu hafta ben Gamze Aydeniz sizlerle birlikte olacağım. Hepinizden sosyal medya üzerinden çok güzel sorular aldık ama sorularımıza geçmeden önce size biraz kendimden bahsetmek istiyorum. 28 yaşındayım, İstanbul'da yaşıyorum. Şu an 8 tane basılı esere sahibim. 2018 yılından beri de yayın hayatıma Ephesus Yayınlarından devam etmekteyim. 3 tane devam eden serim var şu an. Çemberin Altında serisi, Tablo Gezginleri serisi ve Yarın Etkisi serilerinde yazarıyım. Çemberin Altında'nın Çemberin Altında 1 ve Çemberin Altında 2 son görüş şeklinde 2 kitabı var. Tablo Gezginleri 1, şu an ikincisini yazıyorum. Çok yakında ikincisi de sizlerle olacak. Tablo Gezginleri 2 şeklinde devam eden 2 kitaplık bir seri olacak. Yarın Etkisi de aynı şekilde çok yakında devamı gelecek serilerimden bir tanesi. Şimdi yavaştan <laughs> sorulara geçmek istiyorum. Çünkü çok heyecanlıyım. Dünden beri açıkçası nasıl sorular gelecek çok merak ediyorum. Tahmin ettiğim birkaç soru var. Umarım beni sıkıştırmamışsınızdır. Issız bir adaya düştün, yanına alacağın 3 yerli ya da 3 yabancı ünlü kim olurdu? Yanına da güzel bir gülücük koymuş çünkü gerçekten komik bir soru. Şimdi ıssız bir adaya düşsem, ya yerli bence Tarkan <laughs> olurdu. Çünkü ben Tarkan'ı çok seviyorum. Ve adada keyfimiz yerinde olurdu diye düşünüyorum açıkçası. İkinci olarak sanırım Çağlar Ertuğrul olurdu. Çünkü benim Çemberin Altında serisinde baş karakterimi hayal ederek <laughs> yazdığım kişi Çağlar Ertuğrul'dur. O yüzden kendisiyle o adada en azından basketbol <laughs> oynardık diye düşünüyorum. Çünkü kendisi bizim basketbol oynayan karakterimize gerçekten çok benziyor. Üçüncü de bence yabancı olur diye düşünüyorum. Yabancı olarak da sanırım Rihanna <laughs> olabilir çünkü en sevdiğim şarkıların sahibi genellikle o. O yüzden yanıma alacağım yerli ve yabancı ünlüler bu şekilde olurdu diye düşünüyorum. <laughs> Naneli latte sevgini karakterlerine de aşıladığından biliyoruz ama en sevdiğin yemeği sorsak. Şimdi ben karakterlerime gerçekten de sevdiğim şeylerden paylaştırmayı çok seviyorum. Çünkü 8 tane kitap ve ekstradan yazdığım hikayeler olunca her birine kendimden bir şeyler verdiğim zaman koskoca bir ortaya şey çıkıyor aslında, karakter skalası çıkıyor. Bu noktada her birine verdiğim yemekleri gerçekten hepsini çok seviyorum ama en sevdiğim yemek denildiği zaman Ya sanırım biraz klasik olacak ama mantı. Özellikle bu arada ben tüp mide ameliyatı oldum ve yaklaşık 1,5 yıl mantı hasreti çektim. Ve ilk mantı yediğim zamanı hiç unutmuyorum. En sevdiğim yemek bu yüzden mantı. Yazarken en duygulandığın sahne hangisi? Yani aslında şu an sizin en azından okuduğunuz kısımda değil yazdığım, en duygulandığım sahne. Çünkü şu an Tablo Gezginleri 2'de bir sahnem var. Babam 1,5 yıl önce vefat etti. Artık benim okurlarım olarak ya da yeniden tanışacağımız insan olarak özellikle beni takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Bu süreçte Tablo Gezginleri özellikle belli tabloların içine girip belli bir süreç yaşayabildiğiniz kısımları anlatıyor. Bu yaklaşık 3 ay önce yazdığım bir sahneydi. Tabii biraz spoiler olmuş olacak sizin için ama bir tablonun içine kendim ve yani bir tablo yerleştirdim ve o tablonun içinde aslında gerçek bir tablo, benim maceramı anlatan bir kısımdı. Onu yazarken ciddi anlamda çok duygulandım. Hem kendim için hem de babamla olan sürecim için güzel bir anı kalsın istedim kitaplarımın bir tanesinde. Bu yüzden bence siz de okuyunca en az benim kadar duygulanacaksınız diye düşünüyorum. Bakalım, <laughs> göreceğiz. Sorular bayağı başarılı bu arada. <laughs> İleride yazar olmak isteyen kişilere tavsiyen nelerdir? Onlardan biri de benim. Benim ve bence yazar arkadaşlarımın en çok aldığı sorulardan bir tanesidir diye düşünüyorum bu. Özellikle hem sosyal medyadan hem böyle etkinliklerde. Şimdi şöyle ki herkesin süreci çok farklı. Yani ben ya da başka biri size hani şu şekilde yapılmalı, bu şekilde yapılmalı derse bence özellikle tabii ki kendinize bir şeyler alabilirsiniz ama kendi yolunuzu çizmeniz açısından bazı noktaları belirlemeniz gerekir. Benim için en önemli şey özgünlük. Yani bir kurgu oluştururken bir fikir sahibiyseniz, bir sorudan yola çıkıyorsanız ve böyle bir süreç geçirmek istiyorsanız önce ne kadar özgün olduğunuza ve ne kadar özgün kalabileceğinize odaklanmanız gerekir diye düşünüyorum. Bunun dışında size verebileceğim bir tavsiye yok. Belki istikrar, çünkü benim de bazı durumlarda zorlandığım konulardan bir tanesi. Özgünlüğünüz ve istikrarınız varsa bence başka bir tavsiyeye, öneriye ihtiyacınız yok diye düşünüyorum. Ay, hepsini açacağım. Niye karıştırıyorsam <laughs> gerçekten.
Yazdığın karakterlerin yerine geçme şansın olsaydı bu hangi karakter olurdu? Şimdi benim karakterlerimden bir tanesi geleceği görebilen bir kadın, bir tanesi tablolar arasında seyahat edebilen bir kadın, bir tanesi de kendi yazdığı bir kitapla 1972'den, yani geçmişten geleceğe birini taşıyabilme gücüne sahip bir kadındı. Şimdi o yüzden düşündüğüm zaman hangisinin yerine geçmek isterim ya da hangisini yaşamak isterdin derseniz sanırım Çemberin Altında serimdeki Hera Koçoğlu'nun yerine geçip, yani çok olmasa da çok görmesem de iyidir ama en azından gelecekten bir şeyler görüp sanırım ona göre hareket etmek benim için daha iyi olurdu. O yüzden cevabım Hera. Yazdığın kitaplar tarzında okuyor musun? Hangi kitapları okumamızı önerirsin? Yani yazdığım kitaplar tarzında okudum tabii ki zamanında ama benim tarzım tam olarak da belli değil. Şu şekilde, ben ne fantastik yazıyorum ne genç kurgu yazıyorum. Aslında biraz yarı fantastik genç kurgu deriz biz hep kendi editörlerimle de konuştuğumuz zaman. Çünkü belli bir tarza sığdıramıyoruz şu an. Hatta yeni bir tarzda deniyoruz diyebiliriz ve aslında gerçekten sevildi. Bu yüzden de örneklerini sizinle paylaşmaya devam ediyorum. Tabii ki bu noktada kendi tarzıma çok yatkın bir kitap bulamadığım için kendi tarzıma uygun çok okuyamıyorum. Ama tarihi aşk romanları çok okuyorum. Bunun dışında kişisel gelişim gerçekten okumayı çok seviyorum. Ama bana hep bana bir kitap önerir misin ya da en sevdiğin kitap nedir sorusu geldiğinde Jack London'ın Martin Eden kitabını gerçekten çok seviyorum. En sevdiğim kitaptır ve hepinize de kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Karakterlerin isimlerini nasıl buluyorsun? Ya bu çok zor bir süreç. Yani bence kitabın ismi ve karakter isimleri bir kitaba başlarken benim en, en çok zorlandığım kısım oluyor diyebilirim. Şöyle ki tabii ki belli başlı isimler çok klasiktir ya da gördüğünüz, etrafınızda gördüğünüz isimlerdir ama kitap en azından yazarken biraz da diyorsunuz ki fonetik olarak kulağa güzel gelsin, estetik olarak okurken gözü yormasın vesaire dikkat ettiğiniz çok fazla unsur var aslında. Yani en azından benim için öyle. Mesela en son karakterim Segah, Tablo Gezginlerindeki Segah mesela, Segah ve Korel. Benim en yakın arkadaşımın arkadaşının ismiydi. Hani kulağıma o kadar güzel geliyordu ki hatta bir gün buluştuğumuzda ya ben senin ismini çok beğendim, o yüzden bir kitabımda kullandım, haberin olsun diye de hani bu şekilde yola çıktığımı söyledim ama genellikle ya karakterin yaşayacaklarını tabii siz önceden bildiğiniz için ya o isme böyle uygun bir, o hikayeye uygun bir isim bulmak istiyorsunuz ya böyle sadece kulağa güzel gelen ya da etkileyici isimler bulmak istiyorsunuz. Ama günün sonunda en çok içinize sinen isim olmuş oluyor. Ya da arkadaşlarınıza danışıyorsunuz. Ya şöyle şöyle bir isim listesi var, gelin bunlardan eleyelim tarzında etrafımdan da destek aldığım çok olmuştur.
Ama genellikle ya karakterin yaşayacaklarından dolayı karaktere vermek istediğim ismi belirliyorum ya da sadece fonetik olarak güzel ve kulağa estetik gelmesinden dolayı karar veriyorum diyebilirim. Sonunda gülücük olduğuna göre yine komik <laughs> sorulardan bir tanesi. <laughs> Kitap yazarken en çok düşündüğün kişi kim? Kim o şanslı adam diye bir soru gelmiş. Son zamanlarda benim okurlarımın beni özellikle sıkıştırdığı bir konu var. Tabii ben yaklaşık 12-13 yıldır okurlarımla bağlantılı olduğum bir süreç içerisindeyim. 28 yaşında olduğumu zaten bahsetmiştim. Hatta çoğu, yani çevremdeki çoğu yazar arkadaşıma göre biraz da hatta büyük <laughs> kalıyorum diyebilirim. Ve kendileri benden hiç bu şekilde bir paylaşım ya da onların tabiriyle bir enişte göremediklerinden dolayı beni son zamanlarda çok fazla sıkıştırıyorlar bu konuyla alakalı. Yazarken en çok düşündüğüm biri şu an için yok. Olsaydı zaten artık hani en başta sizinle paylaşacağımı zaten çok iyi biliyorsunuz. Tabii ki bazı şeyler düşünüyorsunuz. Hayal ederken, belli başlı kurgulamalar yaparken düşünüyorsunuz ama o şanslı adam yok <laughs> yani öyle bir şey yok şu an. Yazar olmasaydın ne olurdun? Yazar olmak zor mu? <sighs> Yani şöyle, yazar olmasaydın ne olurdun? Ben görsel iletişim tasarımı okudum ve tasarımcılık yaptım. Aynı zamanda hala şu an bile aslında yazarlıkla beraber devam ettirdiğim bazı belli başlı işlerim var. Buna sosyal medya uzmanlığı, genel koordinatörlük de dahil olmak üzere aslında farklı sektörlerde de çalışıyorum tabii ki. Ama işin organizatör ve yönetim kısmı benim her zaman ilgimi çekiyor yani. Çünkü bende o var. Biraz aslında yönetici bir babanın kızı olarak da dünyaya geldiğim için hani toplantı odaları ya da atıyorum böyle işin o yönetme ya da organizasyon, koordinatörlük kısmı beni gerçekten çok çekiyor. Eğer sanırım yazar olmasaydım böyle bir mesleğim olurdu. Yazar olmak zor mu kısmına gelirsek de ben bir kurgucuyum. Ya, olmayan bir şeyi kurgulayıp yazıyorsunuz ve bunu insanlarla paylaşırken kalplerine dokunmak, bir bağ kurmak aslında işin en önemli kısmı oluyor. Çünkü biz aslında hissettirdiğimiz kadar burada olan insanlarız ve hissettirmek gerçekten zor. Yazar olmak değil ama bence bir insana kelimelerle de olsa bir şey hissettirmeye çalışmak ve bu süreç bence biraz zor.
Ah, yine gülücük gördüm. <laughs> Nasıl bir karaktere sahipsin? Eğlenceli bir yapın var sanki. Nasıl bir karaktere sahibim? Çok güzel. Her şeyi konuşurum. Yani burada beni bırakın 3-4 saat konuşurum ama iş kendini anlatmaya gelince biraz sıkıntı tabii. Eğlenceli bir yapım vardır evet. Genellikle rahat hissettiğim ortamlarda ya da rahat olduğum insanların yanında bu yanımı görebilirsiniz. Ya da imza günlerinde. Yani normalde aslında biraz beni hiç tanımıyorsanız ya da yolda karşılaşıyor <laughs> olsaydık biraz soğuk bir yapıya sahibim aslında, bunu söyleyebilirim. Ama imza günlerinde okurlarımlayken ya da herhangi bir canlı yayında yine okurlarımla konuşuyorken gerçekten aslında eğlenceli tarafımı ve rahat tarafımı görebiliyorsunuz. Bunu dediğim gibi nasıl bir <laughs> karaktere sahipsin noktasında çok nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Biraz dediğim gibi ortama göre şey yapabiliyorum, değişebiliyorum aslında. Burcun ne? Özelliklerini taşıyor musun? Yani tabii ki aslında sanatın, zarafetin burcu derler. Terazi burcuyum. Yükselenim de aslan. Ha, çok böyle burcun özelliğini taşıyor musunuz diye sorarsanız kardeşlerime göre taşıyorum, kendime göre ne kadarını taşıdığımı bilmiyorum. Ama yani hep derler ya böyle işte terazi dengesizliği ve aslında hiç de öyle değil. Gayet dengeli, <laughs> uyumlu. Gayet aslında bence sıkıntısız bir insanım. Ama tabii bunu bir de çevreme sormak lazım. Genellikle zor biri olduğumu söylerler. Tabii bu burçtan mı geliyor emin değilim. Hiç aşık oldun mu? Aşkı 3 kelimeyle anlatır mısın? Merhabalar tekrar <laughs> falan diye giriyormuşum ya. Aşk sorularını ben özellikle dün hikayede demiştim ki aşk sorusu sormayın bana, beni sıkıştırmayın demiştim. Ama belli ki en çok merak edilen şeylerden bir tanesi. Evet, aşık oldum. <laughs> Yakın zamanda aşık oldum. Aşkı da 3 kelimeyle nasıl anlatırım hiçbir fikrim yok. Çünkü aşk şu an biraz ızdıraplı mı denir ya da atıyorum böyle nasıl olduğunu anlayamadığım bir süreçteyim aslında. Yani 3 kelimeyle anlatırsam bence şu an vazgeçmemek, <laughs> çok zor bir soru. Saygı ve özveri. Yani vazgeçmemek, saygı ve özveri bence olduğu müddetçe aşkı doyasıya yaşayabiliyorsunuz diyeyim ya da öyle cevap vereyim bence. Çünkü dediğim gibi şu an tam olarak sürecimde sıkıntılar yaşadığım için <laughs> eğer bir sonraki böyle bir şey olursa size 10 kelimeyle de anlatırım ama şu an 3 kelime bile çıkaramadık arkadaşlar. Yapacak şu an hiçbir şey yok. Başka soruya geçiyorum hemen.
Nasıl bu kadar fitsin? Zaten zayıftın ama nasıl bu kadar zayıfladın? Arkadaşlar ben tam 60 kilo verdim. İnanabiliyor musunuz? Ben bazen inanamıyorum ama hala derim mucizevi bir olay. Aslında gerçekten de mucizevi değil. <laughs> Ölüyordum neredeyse ama tüp mide ameliyatı oldum ben. Yaklaşık 1,5 yıl önce, hatta 8 Mart 2022 evet, bir tüp mide ameliyatı geçirdim. Yaklaşık 110 kilo civarındaydım ve boyum da çok kısa olduğu için biraz sıkıntılı süreçler yaşıyordum tabii ki. Çok fazla geliyor bu soru. Bu soru hakkında da ben genellikle hep şu şekilde cevap veriyorum. Bu hemen size birkaç dakikada söyleyip bitirebileceğim bir süreç değil. Çünkü bir ameliyat süreci olduğu için çok merak etseniz de bunun size dediğim gibi çok aslında bir zaman ayırıp başından sonuna kadar nasıl bir süreç geçirdiğimi söyleyerek anlatmam gerekir. Çünkü çok fazla açıkçası kitlelere hitap ettiğimiz için böyle özellikle sağlık durumlarında bu sorulara cevap verirken çok daha dikkatli olmak taraftarıyım. Tabii ki hiç kolay bir süreç değildi. Ameliyat zaten tavsiye edilen bir şey asla olmamalı. Sonuçta bir cerrahi operasyon geçiriyorsunuz. Ama en nihayetinde benim en azından hayatımı değiştiren, benim hayat kalitemi arttıran bir süreçti. Yakın zamanda bu konuyla alakalı bir video içeriği üretmek niyetindeyim. Onu da zaten beni takip edenlerle paylaşıyor olacağım. Teşekkürler. Kitap yazmaya nasıl karar verdin? Ben yazar olacağım haydi deyip mi? Yani bence hiç kimse ben yazar olacağım haydi deyip başlamamıştır bu sürece diye düşünüyorum. Ben yazdığım zamanlarda sanırım 12-13 yaşlarındaydım. 6. sınıf mıydı, 7. sınıf mıydı hatırlamıyorum. Çok fazla süre geçti üzerinden. Öyle yani şu an böyle çok rahat rahat aslında konuştuğuma bakmayın. Önceden yani çocukken en azından çok böyle konuşkan, çok böyle en azından rahat iletişim kurabilen bir tip değildim açıkçası. Bir çocuk değildim diyeyim en azından. Çok fazla insan <laughs> sevmezdim ve o zaman da çok fazla arkadaş sahibi değildim. Bir de içinizden konuşmak geldiğinde ve konuşamadığınızda haliyle anlatacak çok fazla şeyiniz oluyor. Ben bunu aslında biraz yazarak attım da diyebilirim. Yazmak benim için konuşmak istediklerimi, anlatmak istediklerimi ya da vermek istediğim mesajları yansıtabileceğim bir alandı. Belli başlı platformlar çıkmadan önce belli başlı forum sitelerinde hikayelerimizi yazıp insanlarla paylaşmaya başladığımızda evet çok küçüktüm ama bunun tadını o zamanlarda aldım diyebilirim. Hani yazar olalım hadi diye başlamamış olsam bile Şu şekilde olmuş olabilir diye düşünüyorum. Ya bu iş gerçekten sana göre olabilir. Çünkü insanlarla bir şeyler paylaşıp onlardan geri dönüş almayı gerçekten çok seviyorsun. Bunu yapabiliriz. Hani Gamze bunu başarabiliriz gibisinden bir öz konuşmayla kendimi motive etmiş olabilirim diye düşünüyorum. Sanırım bu şekilde <laughs> başladım. Aynen öyle. <laughs> Zaten geleceğini bildiğim sorulardan bir tanesi. Çemberin altında 3 ne zaman geliyor? Şimdi çok uzun süre boyunca bekletmeyi sevmiyorum hiçbir okurumu. Ama belli başlı sürelerde de belli başlı aksilikler olabildiğinden dolayı ben artık hiçbir şekilde tarih vermiyorum. Hiçbir çıkacak kitabımla alakalı. Fakat Çemberin Altında 3'ü çok fazla beklediğinizi bildiğim için şöyle bir yayın sırasından bahsedebilirim size en azından. Çıkacak 3 tane kitabım var şu an. Bir tanesi Tablo Gezginleri, bir tanesi Çemberin Altında, bir tanesi Yarın Etkisi. Aslında sıralamayı da bu şekilde vermiş oldum. Yani yayın sıralaması bizim en azından editörümle birlikte planladığımız yayın sırası şu an bu şekilde. İlk olarak sizinle Tablo Gezginleri 2'yi buluşturacağım. Hemen ardından Çemberin Altında 3 gelecek. Onu daha çok beklediğinizi biliyorum ama benim için şu an önemli olan şey aslında bu sıralamaya uyum sağlamak. Üçüncü olarak da Yarın Etkisi'nin ikinci kitabı gelecek. Tabii ki dediğim gibi tarih veremiyorum ama en azından tarih veremediğim için de sizinle yayın sıralamamızı paylaşmış olalım istedim. Yarın Etkisi 2 ne zaman çıkacak gibi bir soru. Zaten bunun da cevabını az önce vermiş olduk aynı zamanda. Yayın programında evet sonuncu olarak kalsa da aslında Yarın Etkisi, ben bu konuda da hani yarın etkisini unuttun mu ya da yarın etkisini niye sona bıraktın gibi bir tepkiyle karşılaşıyorum. Ama aslında tam tersi, yani sona bırakmak gibi değil de bence kurgularım arasında en çok üzerine düşmemi ya da en çok efor sarf etmemi isteyen kurgum Yarın Etkisi. O yüzden ben ona biraz daha zaman ayırıp biraz daha böyle rahat kafayla üzerinde çalışmak istediğim için yayın planlamasında Yarın Etkisi'ni bu açıdan sona bıraktım. Yoksa tabii ki hepsi <laughs> benim çok değerli, çok çok büyük efor sarf ederek ortaya çıkardığım kitaplar. Sona bırakmak gibi bir durum tabii ki söz konusu olamaz. En sevdiğin dizi ve film? <laughs> Ya bu benim için şu ana kadarki en zor soruydu diyebilirim. Şu en soruları ciddi anlamda benim kafamı en çok kurcalayan sorular oluyor. Çünkü ben hep söylerim, inanılmaz profesyonel bir izleyiciyim arkadaşlar. Yani Kore dizilerini çok severim, filmlerini çok severim, Türk yapımlarını çok severim, Amerikan, yani her milletin, her ülkenin dizi ve film sektörünü özellikle takip etmeyi çok seviyorum. O yüzden böyle en soruları genellikle beni biraz düşündürüyor. Şimdi en sevdiğin dizi dediğimiz zaman yakın zamanda çok da açıkçası izlemeye vakit bulamadığım için <laughs> haliyle 3 kitap ve iş yaşantısı beni biraz dizi filmlerden uzaklaştırsa da en sevdiğim değil de güncel izlediklerimi şu an belki paylaşabilirim sizinle. Şu an Prens diye bir dizi var, Türk yapımı. Onu izliyorum ve gayet güzel gidiyor bence. Son bölümünü hatta bugün izleyeceğim ve umarım güzel biter de en azından bu düşüncemde kalırım. Çünkü böyle bir yapımın en azından Türk yapımı olması beni gerçekten mutlu ediyor. Çok sevdiğim bir Kore filmi var ama biraz dark bir film olduğu için Gangnam Blues diye bir film ve gerçekten çok dark. Herkese tavsiye <laughs> etmiyorum ama en sevdiğim film deyince de aklıma ilk o geldi açıkçası. Bir de yine bir Kore filmi Love Lies, yani aşk virgül yalandır diye bir film. O da biraz dark. Yani ikisi de biraz farklı anlatıma sahip filmler. Herkesin izleyebileceği filmler değil bence ama bu soruya en azından bu şekilde cevap verebilirim diye düşünüyorum. Evet, sorularımız bu kadardı. Gerçekten ben sorularınızı cevaplarken çok büyük keyif aldım. Beni biraz sıkıştırdınız, yalan söyleyemem. Bazı sorular beni sıkıştırmış olsa da genel olarak bütün sorularınız için çok fazla teşekkür ederim. Ben çok keyif aldım. Umarım siz de izlerken en az benim kadar keyif almışsınızdır. Bu arada yani videonun başına da bahsettiğim süreçte de aslında konuştuğumuz kitapların hepsine aşağıda sizin için bırakacağımız bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.